Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün 2 Mayıs 2021 Pazar. Gram altın fiyatı. Alış 470 lira 54 kuruş. Satış 470 lira 75 kuruş. Çeyrek altın fiyatı. Alış 755 lira. Satış 779 lira. Yarım altın fiyatı. Alış 1500 lira. Satış 1558 lira. Tam altın fiyatı. Alış 3006 lira 32 kuruş. Satış 3065 lira 63 kuruş. Cumhuriyet altını. Alış 3112 lira. Satış 3159 lira. Ata altın fiyatı. Alış 3079 lira. Satış 3184 lira. 14 ayar altın fiyatı. Alış 256 lira 66 kuruş. Satış 308 lira 71 kuruş. 18 ayar altın. Alış 342 lira 91 kuruş. Satış 343 lira 24 kuruş. 24 ayar bilezik fiyatı. Alış 422 lira 85 kuruş. Satış 453 lira 21 kuruş. Ons altın fiyatı. Alış 1768 dolar. Satış 1769 dolar. Umarım bol kazançlı bir gün geçirirsiniz. Sizler de altın fiyatları ile ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük altın fiyatlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.